O ilk aldığın etkinin üstünde mi senin duyguların yoksa altına mı geçti? Çok kritik bir soru sordum şu an ben sana.
<laughs> Şu an açıkçasını söylemek gerekirse biraz soru işaretleri oluştu kafamda.
Ya işte ben onu diyorum. O soru işaretlerini daha siz soruları sormadan siz yani bittiniz. You know what I mean?
Seni anlıyorum. Buna sebebiyet veren de daha çok sanırım Gürkan zaten. Fevri hareketlerinden ben de memnun değilim. Ama tabii bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda onun davranışlarına bakarak hareket etmeyi istiyorum artık. Çünkü evet etkilendim ve ben mutlu olmak için bir yola çıkmak istiyorum. Ama artık ben herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Anladın mı? Ben çabalamak istemiyorum.
Peki diyelim tanıdığın, ne kadar süre lazım senin yani tanıman için birini?
<clears throat> Kafamda tamamlanması gereken birkaç bir şey kaldı Gürkan'la alakalı. Sonrasında bir karar veririm herhalde.
Yani kaç süre olarak ne kadar?
Bilmiyorum. Bir hafta, 2 hafta, bir ay. Bilemem. Birlikte ne kadar şeyi paylaştığımıza bağlı bu süre içerisinde.
Çünkü onu soruyorum çünkü siz Tankut'la 4 hafta mı? 3 hafta mıydı? 4 3, 3, 4 hafta birbirinizi tanımaya başladınız.
3.
Right?
Evet. Evet ve sonrasında Tankut'un çok farklı yönlerini gördüm mesela. Hala da görmeye devam ediyorum. Şaşırtıyor.
Ben de senin ama Dani. Ben de senin. Yani ben bambaşka bir Dani görüyorum şu an önümde.
Yo.
Yani şu tavırlarınla, yani bu tarafını hiç görmemiştim ben daha evvel.
Bak Eser, ben hep sıkıldım yani.
Ve hala bak seni seviyorum.
Anladın mı? Ben sıkıldım ya.
Anlıyorum.
Yani sıkıldım derken ben de bir ilişki yaşamak istiyorum ya.
Herkes sıkıldı. İyi de yani ben
İstiyorum yani artık bunu, anladın mı?
bir İngilizce saying vardı. You can't hurry love. Hatta bir şarkı Phil Collins. <laughs> You can't hurry love. Yani aşkı hızlandıramazsın.
Hı hı.
So bırak akışına. Yavaş yavaş.
Akışına bakıyorum zaten. Ben hislerimi biraz daha ön plana çıkartmayı istiyorum sadece. Ama mantığımı tamamen yitirmiş değilim. Ben hiçbir zaman benliğimden çıkamam ki. Ben olayım ne biliyor musun? Yani evet bir elektriklenme var ama ben hiçbir zaman körü körüne aşık olma taraftarı olmadım zaten.
Cansel, gelsene buraya.
Ha?
Gelsene buraya.
Geliyorum.
Anladın mı? Ben istesem de onu yapamam. Çünkü neden biliyor musun? Şimdi bu adamın bana karşı fevri hareketlerini gördüm. Şimdi ben bu adama diyelim ki aşık olsaydım. Sonra bu fevri hareketlerinden sonra nasıl bir hale düşerdim? Değil mi? O yüzden ben o hislerime yani engel olabiliyorum zaten. Bu yüzden işte bu yüzden. Çünkü ondan sonra acı çeken taraf oluyorsun. Ben bunu yaşamak istemiyorum ama artık mutlu olmak istiyorum. Benim de bir sevgilim diyebileceğim bir adam olsun <laughs> istiyorum ya.
O çok nadir oluyor biliyor musun ama? Yani o işler gerçekten öyle. Yani biz Cansel'le birbirimizi zor bulduk. İnan yani ümitsiz bir yerde bulduk birbirimizi. Mesela Emre ile Ayça ile eskiden bakarsan O bir anda böyle oldu. Boom.
Hı hı.
Ama başka hiçbir şey olmadı. Kimseyle kimseyle olmadı.
Evet.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.